Evet merhabalar. Bu videomuzda Discord'daki webhook mantığını göreceğiz. Şimdi webhook kavramını tam olarak öğrenmeyeceğiz aslında bu videomuzda. Çünkü çok daha uzun ve çok daha farklı bir konu. Discord'dan birazcık bağımsız bir konu. Fakat Discord içerisinde webhook'ları kullanabiliyoruz. Ben onları nasıl kullanabileceğimizi ve bunların ne işe yaradığını göstereceğim. Muhtemelen sıfırdan Node.js serisinde ise webhook nedir, nasıl çalışır ve nasıl kullanılır onları ayrı olarak görürüz ama onun Discord'la bağlantısı olmayacak. Öncelikle bunun için böyle bir tane kanal açmak istiyorum. General 2 diye. Ve gidiyorum bakın sunucu ayarlarına. Burada entegrasyonlar kısmında webhook'ları görüyorum. Ve webhook oluştur diyorum. Ve burada bakın bir tane benim için oluşturdu. Burada tabii silebilirim. Tekrar oluşturabilirim. Geldim mesela General 2 kanalı için. Tabii ki her webhook'un bir kanalı olması gerekiyor. Ve buraya webhook'un ismini girebiliriz. Bu sadece bizim göreceğimiz, burada göreceğimiz bir isim. Mesela test 1 diyelim biz buna. Kaydettiğim anda şu an bu kanal için General 2 kanalı için bir adet webhook oluşturdum. Tabii ki bir kanal için birden fazla webhook oluşturabiliyorsunuz. Bakın gelip mesela bir tane daha oluşturabilirim General 2 için. Ama ben tabii ki oluşturmayacağım. Şimdi öncelikle kaydedelim. Burada diyeceğim. Bunun bakın linkini kopyalıyorum. Ve şöyle gelip yazıyorum. Bakın şu en baştaki kısım bizim için önemli değil. Webhooks'a kadar olan kısım. Buradan sonra şurada gördüğünüz sayı bu aslında bir snowflake. Yani aslında benim webhook'umun ID'si. Bu benim için önemli olacak. Birincisi webhook'umun ID'si. İkincisi ise şu slash'tan sonra gördüğünüz şu ise benim webhook'umun token'ı. Her webhook'un bir token'ı ve bir adet de ID'si olur. Şimdi ben burada webhook'ları kullanmanın 3 farklı yöntemini göstereceğim. Yani Discord'daki webhook'ları kullanmanın. İlk iki yöntemimiz Discord.JS modülüyle alakalı olacak. Yani Discord.JS modülü kullanarak olacak. Bu yöntemlerin ilkinde bir bot gerekecek. Bir bot ile login olmanız, aynı şu an YouTube botunda olduğu gibi bir bot ile client.login diyerek login olmamız ve bu login aracılığıyla bu işlemi yapmamız gerekecek. İkincisinde herhangi bir login işlemi gerektirmeden herhangi bir projenize Discord.js'i indirip hiçbir şekilde bir bota ihtiyaç olmadan, sunucuda bir bot olmasına gerek yok. Tamamen ihtiyaç olmadan bir webhook mesajı göndermeyi göreceğiz. Üçüncü yöntemde ise Discord.js modülünü de kullanmayacağız. Hiçbir şekilde herhangi bir modül kullanmayacağız. Bildiğimiz Node Fetch modülünü kullanarak bir API request atacağız. Ve bu işte request'imizin içerisinde mesajımızın içeriği vesaire bunların hepsini göndereceğiz. Çok kısa webhook'tan bahsedeyim, yani ne diye düşünebilirsiniz daha önce karşılaşmadıysanız. Aslında webhook'lar sayesinde herhangi bir bota ihtiyaç duymadan biz herhangi bir kanalımıza bir mesaj gönderebiliyoruz. Ve bu gönderdiğimiz mesajların içerisinde bir içeriği olabiliyor, bir embed olabiliyor, butonlar olabiliyor. Bunun dışında bir dosya gönderebiliyoruz. Bu şekilde aslında tamamen bottan bağımsız bir şekilde bir bota ihtiyaç duymadan bir kanala böyle sanki sistem mesajı gönderilmiş gibi bir mesaj gönderebiliyoruz. Ve gönderen kişinin de, yani bu gönderen sonuçta bir mesaj varsa ortada onu gönderen bir kişi vardır. Onun bir adı ve avatarı vardır. Ve bu adı ve avatarı da biz kendimiz belirtiyoruz. İstediğimiz adı ve avatarı verebiliriz. Çünkü herhangi bir bot uygulamasına bağlı değiliz. Bunu tabii ki gönderme aşamasında belirteceğiz.
Bunların esaslı kullanım alanları genelde böyle oyun sunucularında falan çok fazla kullanılır. Mesela oyun sunucunuzda bir şey olduğu zaman Discord'da bunu loglamasını istiyorsunuz. Aslında bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü hangi dilde yaptığınızın hiçbir önemi yok. Neredeyse artık her dilde bir request modülü var. Biz burada bir webhook oluşturacağız. Daha sonra o webhook'a bir veri göndereceğiz. İstersen bunu işte Java'da yaparsın, JavaScript'te yaparsın, Python'da yaparsın, C Sharp'ta yaparsın. Hepsinde yapabilirsin istediğin gibi. Dolayısıyla bir oyunun bir şeyin vardır, bir uygulaman vardır, bir web siten vardır. Bir web sitenden bir Discord kanalına mesaj gönderebilirsin veya bir oyun sunucunun içerisinden Discord kanalına mesaj gönderebilirsin. Sadece bu mantık kullanarak böyle bir avantajı var. Şimdi isterseniz Discord.js'te botları kullanarak öncelikle bir botumuzu kullanarak ve webhook mesajları nasıl gönderebiliriz, onunla başlayalım. Şimdi ilk yöntemimizde söylediğim gibi botumuzu kullanacağız. Tabii ki Discord.js modülü de olacak. Bunun için dokümantasyonumu açtım. Şimdi webhook'la ulaşmanın iki farklı yöntemi var. Birincisi, bakın şöyle dokümantasyona geleyim. Sunucum üzerinden ve webhook yazdığım zaman bakın fetch webhook şeklinde webhook'ları çekebiliyorum. Bana bütün webhook'ları döndürüyor. Bunun dışında client'ım üzerinden de webhook'lara erişebilirim. Bu sefer botumun erişebildiği bütün bana webhook'ları döndürecektir. Bakın şurada fetch webhook şeklinde. Burada ID ve token belirterek hangi webhook'u almak istediğimi belirtebiliyorum. Bunun dışında bir de channel için, tabii text channel üzerinden de webhook'lara erişebiliyoruz. Şurada bakın fetch webhooks. İsterseniz bunu yapalım çünkü kanalda daha hani spesifik belirtmiş oluruz. Şöyle yapalım. Bakın geliyorum app.js'e, pardon ready.js'e geliyorum. Bu arada şu şeyi de sileceğim. Message reaction'ı sileceğim çünkü şu an kullanmıyoruz. Guild member remove'u da siliyorum. Yine kullanmayacağız bunları. Evet, hatta şu partial yapısını da kaldıralım şu anlık çünkü kullanmıyoruz bunları. Daha sonra tekrar ekleyeceğiz bunları. Şimdi gelelim ready.js'e. Ready.js. Ve şu kısımda ben bu işlemi yapmak istiyorum. Öncelikle kanalımı alacağım. Client.channels.cache.get diyerek bakın şu an general kanalını alacağım. Ve channel.fetch webhooks diyorum. Şimdi bu bana şöyle bir bulayım. Evet, bakın bu bana promise şeklinde bana webhooklarımın collection döndürecekmiş. Ben burada yani mesela const webhooks eşittir await diyebilirim başına ve konsoluma webhooks'u yazdırayım. Ve botumu çalıştırıyorum. Ve şu anda 0 dedi çünkü ben muhtemelen webhook'umu General 2 kanalı için oluşturmuştum. Entegrasyonlara geliyorum. Ve bunun kanalını General olarak güncelliyorum. Şu anda General kanalı için bir webhook oluşturdum. Çalıştırdığım zaman şimdi bu bana aslında birden fazla aslında bakın bir collection döndürecek. Yani şu an bana yalnızca bir tane veri göndermedi. Bütün webhook'ları collection şeklinde gönderdi. O yüzden benim burada webhooks.first demem gerekiyor ki ben direkt olarak bu kaydı alayım. Şu an tabii ben bir tane görüntüleyebiliyorum. Ki burada yazıyor bakın collection 1 şeklinde çünkü bir tane webhook var bu kanal üzerinde. Fakat birden fazla webhook olabilir de biz ilk webhook'u almak için burada nokta first diyebiliriz. Bakın şu anda webhook'umuzun ismi, avatar ID, type, sunucumuzun ID'si, kanalımızın ID'si ve owner. Yani bu webhook'u oluşturan kişi, owner'ı var. Şimdi geleceğim burada da. Bunu artık şöyle parantez içerisine alıp Nokta first'ü burada söylemek istiyorum ki yani tekrar uğraşmayalım. Ve bunu da webhook yapacağım. Çünkü bana bir tane webhook döndürecek. Şimdi bakın, bu bana webhook'ları döndürüyormuş. Ve bunların üzerinde send denilen bir metodumuz var bakın. Webhook.send. Webhook.send. Şimdi içerisine burada optionlarımızı alıyor. Message payload, webhook message options vesaire. Aslında bu bizim bildiğimiz channel.send yaparmış gibi aynı mantığı. Ben burada yani mesela direkt şöyle content test diyebilirim veya burada embed belirtebilirim, buton belirtebilirim. Her türlü veriyi verebiliyorum burada. Burada bakın, lokal bir dosya gönderilmesi veya direkt olarak internet üzerindeki bir dosyanın gönderilmesi. Onun dışında direkt olarak thread'e bir thread kanalına bir mesaj gönderilmesi. Normal mesajların gönderilmesi var. Veya burada bakın, embed, content, files hepsi var. Geliyorum. Embed vermeyeceğim ve content test diyeceğim örneğin. Ve botumu çalıştırıyorum. Bakın, burada ben test şeklinde bir mesajımı aldım. Ben bu arada şurada bakın, bunun optionlarını webhook message options kısmında ben kullanıcı adını değiştirebilirdim. Gönderen kişinin. Bakın, şu an test 1 yazıyor. Kullanıcı adı şeklinde. Bakın, burada YouTube yazmıyor. Önemli çünkü ben şu anda mesajı botumla göndermedim. Webhook aracılığıyla gönderdim. Ve buradaki ismi, avatarı falan ben belirleyebiliyorum. Ben burada mesela username'im webhook test olsun istiyorum. Ve ben burada kendim username'i belirttim bakın. Avatar URL şeklinde bir avatar linki de belirtebildim ama şu anda belirtmiyorum onu. Ama siz onu belirttiğiniz anda şu avatarda o girdiğiniz avatar linki olurdu. Bunun dışında herhangi bir thread kanalına gönderilecekse bunu da alabiliyorsunuz. Onun dışında normal bildiğimiz mesaj gönderirken gönderdiğimiz bütün parametreler burada var. Bakın, burada her türlü bir içerik gönderebiliyorsunuz. Embedler, işte, dosya gönderebiliyorsunuz. Herhangi butondur vesairedir komponentleri gönderebiliyorsunuz. Yani bu şekilde hepsi çalışıyor. Tekrar gönderiyorum. Bakın, bu sefer username'de webhook test yapmıştım. Gördüğünüz gibi botumun adının webhook test olduğunu görüyorum. Çünkü bu dediğim gibi botumdan bağımsız olarak gönderildi. Peki hani 3 yöntem var demiştim ya. Aslında 3 yöntem de aynı kapıya çıkıyor. Yani sonuç olarak olan şey aynı. Sadece metotlar farklı, yapılış yöntemi farklı. Şimdi bu gördüğümüz yöntem Discord botumuzun login olması gereken bir yöntemdi. Aslında burada bizi Discord.js'in veya Discord'da login olmamızın tek avantajı buradaki webhook'u alabilmemiz oldu. Fakat biz bu webhook'u botumuzdan bağımsız olarak, yani biz burada işte kanalın webhook'larını fetchlemeden biz kendimiz direkt olarak elimizle alırsak hiç aslında herhangi bir login işlemine gerek kalmadan da bu webhook mesajı gönderebiliriz. Şimdi ona geleceğiz hatta. Şimdi bunun için webhook client denilen bir şey göreceğiz. Bakın burada. Ben bunun için şöyle test.js denilen yeni bir dosya açıyorum. Şu an botumdan tamamen bağımsız bir işlem yapacağım burada. Ve webhook client'ı ben burada import edeceğim. Import webhook client from discord.js. Ve bakın, burada parametre kısmında data ve options aldığını görüyorum. Data'ya gelelim. ID'si, token'ı ve URL. Yani ben burada aslında webhook'umun ID'sini, token'ımı ve bütün linkini vereceğim. Aslında üçünden birisini versem de olur. Zaten böyle söylüyor. Yani diyor ki bir ID veya bir token verebilirsiniz veya bunun yerine direkt olarak bütün bağlantıyı da verebilirsiniz. Yani şuradaki bağlantıyı direkt olarak.
Entegrasyonlar, webhook'lar deyip şu bağlantıyı kopyalayıp bu bağlantıyı direkt olarak verebilirsiniz. URL kısmında verelim bunu. Şöyle diyelim. Const webhook client eşittir new webhook client, bunun içerisinde pardon client ve bunun içerisine direkt olarak URL kısmına bu linki verebilirim. Ama dediğim gibi sadece ID versem de olurdu. Sadece şey token'ı versem de olurdu. Fakat ben hani daha kolay olsun diye böyle bir yöntem seçtim. Zaten şuradaki ID'ydi. Şu slash'tan sonraki kısım ise, şu slash'tan sonraki kısım ise token'ımdı. Bunları da verebilirim. Ve daha sonra şöyle gelelim. Burada bir de option'ları da belirtebiliyoruz. Bu bildiğimiz client option'lar. Şu an bizim için orası önemli değil. Ve burada bakın. Yine metotlar arasında ki burada eventler de var ama bu eventler şu anlık bizim işimize yaramayacak. Burada metotlar arasında send denilen metodumuz var. Ve burada bakın direkt webhook client.send dediğim anda artık yine aynı deminkinde olduğu gibi, hani normal webhook.send yaptığımız gibi yine istediğim her şeyi belirtebilirim. Ben burada mesela username verebilirim. Bu sefer YouTube test olsun. Bunun için elbette bir content vereceğim, ben mesaj içeriğim. Veya burada embed gönderelim mesela. Ve bu embedleri bu arada illa message embed kullanmak zorunda değilsiniz. Hani o olmadan da yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Şöyle const data eşittir deyip bir obje açıp normalde ne yapıyoruz? Embed'imizin işte title'ı var, description'ı var. Bunların hepsini belirtebiliriz. Title'ımız test olsun. Description'ımız bu bir test mesajıdır. Color'ımız böyle beyaz bir renk olsun. Bu şekilde istersek author vesaire falan da belirtebilirdik. Onları da normal şeyde olduğu gibi author bir obje içerisinde name'i ve konu URL'de olan bir şey verebilirdik ama author vermeyeceğim. Bu şekilde bir embed göndermek istiyorum. Şöyle bakın embeds data diyorum. Ve şu an bakın test.js script'ini çalışıyorum. Geldiğim anda bakın benim verdiğim embed'i YouTube test ismini almaya başardım. Tabii ki avatar da verebilirdim. Şu an uğraşmamak için vermiyorum ama bu şekilde botumuza login olmaya gerektirmeden, hani hiçbir botla alakası yok şu an yaptığımız şeyin. Yalnızca bir ne yaptık? Discord.js modülü içerisinde webhook client'ı kullandık. Ve buraya verdiğimiz linke göre de bu bahsettiğimiz kanala bir mesaj göndermeyi başardık. Elbette burada işte webhook'ların silinmesi, tekrar düzenlenmesi gibi işlemler de var. Fakat hani vakit kaybı yaşamamak açısından onlara hiç girmiyorum. Eğer ihtiyacınız olursa gelip buradan bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz üçüncü yönteme gelelim. Üçüncü yöntemde artık hiçbir Discord.js modülüyle alakamız olmayacak. Tamamen bu işi daha farklı yapacağız. Discord.js modülünü kurmamıza gerek kalmadan yapacağız. Örneğin bir oyun sunucunuz var veya örneğin bir web sitesi üzerinden bir Discord kanalına mesaj göndermek istiyorsunuz. Bunu hiçbir şekilde Discord.js modülünü şey yapmadan, kurmadan yapabilirsiniz. Çok da zor değil zaten. Bunun için öncelikle şunu söyleyeyim. Node fetch modülüne ihtiyacınız var. Hani hiç bir şekilde bir request atabilecek bir modüle ihtiyacınız var. Biz burada node fetch kullanacağız. Import fetch from node fetch diyorum. Tabii ki bu işlemi yapabilmek için Node.js sürümünüze bağlı olarak npm, öncelikle npm init, ondan sonra npm install node fetch şeklinde node fetch'i kurmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bunu da kuralım hatta bir yandan. Ondan sonra geliyorum burada. Bakın webhook yazıyorum.
Hatta direkt şu altta bulabilirim. Geç, tamam, burada istediğim şeyi bulamadım. Şu aşağıya geliyorum. Biraz daha aşağıya geleceğim. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Bakın, execute webhook, evet. Bir webhook'a bir mesaj göndermek için gereken endpoint'imiz burası. Bakın, /webhooks/webhook'umuzun ID'si /webhook'umuzun token'ı şeklinde gönderebiliyoruz buraya. Şimdi bunun için şöyle yapacağız. Öncelikle linkimizi alalım burada. Hani bu request atacağımız link direkt olarak. Bunun için bakın, şu üst kısımda, referans kısmında şurada bizim base URL'imiz var. Yani en bütün API request'leri buraya gönderiliyor. Öncelikle bunu alacağım. Sonra slash diyeceğim. Ondan sonra bakın, şu alt kısımda bana söylüyor. API versiyonu belirtmemiz gerekiyor. Ben burada direkt olarak mesela API versiyon 9'a gönderebilirim. Bunun için gidiyorum, /API/version 9 diyorum. Ve daha sonra artık slash diyerek her türlü endpoint'e request atabilirim. Tekrar buraya geldim. Bakın, /webhooks. Webhooks'un içerisinde burada webhook'umun ID'sini alacağız. Hatta şöyle yapalım bu kısmı. Şöyle. Webhook ID alalım. Ve slash tekrar deyip webhook token alalım. Ve şurada da webhook ID ve webhook token'ı şey yapacağız, tanımlayacağız. Hatta alalım direkt bu webhook ID ve token'ını. Geliyorum entegrasyonlara. Şöyle webhook'umu kopyalıyorum. Ve bakın, şu ne demiştik? Şu kısımda işimiz yok zaten. Şurası benim webhook'umun ID'siydi. Şurası ise slash'tan sonraki, bakın, slash'tan sonraki kısım ise token'ıydı. Token'ı da buraya yapıştırıyorum. Ve artık benim şu anda istediğim link hazır. Bu request atacağım link. Alt kısımda ise nasıl bir form göndermem gerektiğini bana söylüyor. Bakın, burada content, username, avatar URL gibi farklı veriler var. Burada ben mesela şöyle bir şey yapacağım. Fetch diyeceğim öncelikle. Bakın, bunu bana bir post request olması gerektiğini söylüyor. O yüzden ben burada linkimi vereceğim. Daha sonra virgül deyip bakın, optionlar arasında node fetch modülüyle alakalı bir durum. Metodumun post request olmasını isteyeceğim. Çünkü benden post request olduğunu söylüyor. Daha sonra ben burada bir headers belirtmem gerekiyor. Bu biraz zorunlu. Burada ise content type'ımızın göndereceğimiz içeriğin bir JSON application/JSON yazıyorsunuz burada. Bir JSON göndereceğimizi söylüyoruz. Ve daha sonra burada ise direkt body'yi, yani göndereceğimiz asıl veriyi yazabiliriz. Buraya ben direkt body diyeceğim ve body'yi üstte tanımlayacağım. Şimdi bu kısmı tabii ki bazı zorunlu parametreler var, bazıları zorunlu değil. Örneğin content, file ve embed. Üçünden bir tanesini kesin olarak belirtmek zorundayız. Onun dışındaki hiçbir şey zorunlu parametre değil. Yani biz username vermesek de olur aslında. Sadece bir content de girebiliriz. Mesela content girelim ve test diyelim. Ve burada şöyle bir durum var. Siz bu body'yi her zaman json.stringify ile string ifadesine çevirmeniz gerekiyor. Bu şekilde gönderebiliriz. İsterseniz daha sonra console.log response nokta mesela status text alalım. Bu bize gelen status kodun artık kaç geldiyse açıklamasını döndürecek. Ve geldiğim zaman bakın, no content diyorum. Yani şu an evet, ben bir request attım. Hatta status kodu yazdıralım isterseniz.
204, yani başarılı oldu demek bu. 200 kodlar başarı kodlarıydı. Başarılı oldu fakat no content'in olayı da şu. Yani geri döndürecek herhangi bir bilgi yok. Tamam, bu kadar. Yani bir şey yaptı ve başarılı oldu. Ki Discord'a geldiğim zaman bakın burada test denilen mesajımın geldiğini görüyorum. Ve burada ise test 1 ismini vermiş kendisi otomatik olarak. Ben elbette burada istediğim gibi bir username belirtebildim. Mesela YouTube test diyelim ismine. Tekrar çalıştıralım. 204'ü aldık ve bakın YouTube test ismiyle, ki bu çok güzel bir özellik. Yani istediğimiz kullanıcı adını verebiliyoruz veya istediğimiz avatarı veriyoruz. Yani her türlü avatar veya her türlü kullanıcı adı verebiliriz biz burada. Tamamen bize kalmış. Ve bu şekilde mesajımın geldiğini görüyorum. Tabii ki şöyle bir şey var. Bakın bu kısımda söylüyor zaten. Tek yıldız varsa application owned webhook diyor. Yani aslında bir application ihtiyaç var. Discord Developers Portal'dan oluşturulmuş. Bu bot da olabilir veya bot olması da olur aslında. Normal sadece bir application da olabilir. Ki burada baktığımız zaman bakın components göndermek için, yani siz işte butonlardır, select menülerdir, bunları göndermek için bir application ihtiyacınız var. Bot'a ihtiyacınız aslında kesin olarak yok çünkü Developers Portal'da komponentlerden gelen interaction'ları farklı bir linkte de dinleyebiliyorsunuz. Mesela siz siteniz üzerinde de sitenizin mesela /interactions şeklinde bir endpoint belirlediniz Developers Portal'a ve artık orada basılan butonlar veya select menüler sizin de belirlediğiniz linke gönderiliyor bunun verileri. Hani bu yüzden application diyorum, bot demiyorum. Bot olmak zorunda değil. Bot olabilir ama tabii ki. Fakat olmak zorunda değil. Bu şekilde webhook'ları kullanabiliyorsunuz. 3 farklı yöntem var dediğim gibi. Discord.js modülünü kullanarak veya kullanmayarak. Elbette Discord.js modülü işin en kolayı fakat sadece webhook servisini kullanacaksanız bence hiç gerek yok Discord.js modülü kurmanıza. Çok da zor bir şey değil açıkçası. Bu şekilde bir işlem yapmak. Evet, webhook'lar bu kadardı. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.